Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle halkalar kullanarak harika bir iş yapacağız. Çok amaçlı, her yerde kullanabilirsiniz bu motifi. Hadi şimdi birlikte motifimin yapımına başlayalım. Şöyle tığım da bu şekilde, hemen yapımına başlıyorum. Sık iğne ile ilerliyorum. Bütün etrafı bu şekilde dolaşıp gelelim. Burada bağlıyorum. üç zincir çektim. Hemen dip kısmına battım. İkili trabzan yaptım. Bir önüne battım, ikili trabzan. Aynı yere battım, ikili trabzan. Bu şekilde beş tane yuvaya on tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çevir, çekip arkasını çevirdim. Aynı trabzanlara batıp tekrar ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde arkası, iki zincir çektim, kaydırdım. iki zincir çektim, kaydırdım. iki zincir çektim, kaydırdım. iki zincir çekip batıyorum ve kaydırıyorum ipimi. Sonuncuyu da yapıp bakın şöyle bir oluşum elde ettim. Hemen bunu bir köşeye bırakıyorum.
İkili trabzanlar yapıyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı adet ikili trabzan yaptım şöyle. Şimdi kapatıyorum ortasını. Şöyle ilk başladığım yere batıp kaydırdım. üç zincir çektim. Şimdi tüm gözlere birer kez batarak tekrar tüm etrafını dolanıyorum. Dolanıp gelelim. Şöyle kapattım. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Balığımın bu kısmını aldım. Şu şekilde. Hemen tığımı şuradan taktım. Şöyle şu şuraya batıyorum. Altına ve de karşısına batıp şu şekilde çıkardım arkadaşlar. Hemen dip kısmına bir tane sık iğne yaptım. Şöyle sahte sık iğne ile yükseliyorum.
Normal sık iğne ile de indim. Şimdi şuradan alıyorum, tekrar bir sık iğne ile bağladım. Sahte sık iğne ile ilerliyorum. Bunu da şöyle yapmayı unutmuyorum. Şimdi burada normal sık iğneye düştüm tekrar. Bir bundan, bir oradan, bir de arkadan batıp normal sık iğne yapıyorum. Burada da şöyle gözüm var. Şu şekilde gözümü de taktım. Evet. Hemen şuradan şu şekilde balıklarımı tamamlıyorum arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.